Oyun ve Çıtam'dan herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Don't Starve Reign of Giants'ın e, ikinci bölümüyle karşınızdayız. Umarım beğenirsiniz. İyi seyirler. Hatırlarsanız önceki videomda e, yeni bir kariyer açıp size dünyayı tanıtmıştım, oyunu tanıtmıştım nasıl oynanacağını. E, fakat bu sefer e, benim ileri bölüm, ileri seviyedeki bir kariyerime girerek size ileri günleri göstereceğim. Bakalım nasıl bir şey olacak. En son ben e, yazdaydım. E, yazın da öyle zor oluyor ki, böyle nasıl desem, sıcaktan ölüyorsunuz. Gördüğünüz üzere kafamda kocaman bir buz küpü var. Eğer bu olmazsa sıcaktan yanıyorsunuz. Örneğin gösterelim. Mesela çıkardım. Birazdan pişer adam. Bu arada arkadaşlar şu Evil Flower var. Bunları almayın. Akıl sağlığınızı düşürüyor. Ee, şimdi arkadaşlar biraz böyle yeni gördüğünüz aletler vardır elimde. Onları tanıtacağım. İşte gördüğünüz gibi sıcaklık bulmaya başladı. En iyisi ben şunu takayım. Hı. Öncelikle arkadaşlar şu buzdolabı yiyecekler, şu arkada gördüğünüz yeşil şeyler var. Onların daha yavaş bozulmasını sağlıyor. Bu da yemler. Evet. Ee, şuradan başlamak istiyorum tuzaklardan. Arkadaşlar şimdi bu tuzaklar diş, e, bir tane diş, bir ip ve bir odunla yapılıyor. on kere basabiliyor düşmanlar bu tuzaklar toplamda. Her basmalarında yüzde on canları gidiyor bir basmada. Bu tuzaklardan böyle kurarak çok güzel bir e, saldırı hali, e, savunma pozisyonu alabilirsiniz. Buna gelelim arkadaşlar. Turn off. Şimdi bu arkadaşlar böyle e, burada çimenlerimiz var gördüğünüz üzere. Bitkilerimiz var. Eğer bunu açmazsam bunlar kurur. Kuruduğu zaman da bu bunları kartopu fırlatarak geri hayata döndürüyor. Mesela örneğin sanırım şu kurumuş. Eğer kürek var mı? Kürek yok. Hemen bir kürek yapalım. Örneğin göstereceğim mesela size. Bu kurumuş. Veyahut da şu yanmak üzere bakın. Diyelim. Aa, onu söktük çıktı ya. Neyse göstermedim, kötü oldu. Mesela şurada dallarım var. Bu dallar kurudu mu şey oluyor. E, bu alet bu sefer de kartopu fırlatarak eski haline döndürüyor. Şuradaki eti de. Arkadaşlar bu arada bu etleri asarak böyle kurutuyorsunuz. Kurutulmuş et daha çok gelir sağlıyor. Mesela jerky oluyor. Biliyoruz değil mi? Bayağı bir şey veriyor. Burada karpuz şapkalar var. Bunları da takarak serinliyoruz.
Mısır'ıydı, şusuydu. Tavuk. Ee, kurbağa bacağı yiyelim biraz. Ee, şu alet, şu magic, sihir. Buradan, e, bazı aletleri yapmanıza yardımcı oluyor. Shadow Manipulator, şu üçgen şeklinde bir teknoloji aleti var o. Bu işte size dediğim hani Wilson'ın eğer Don't Starve ve e, Reign of Giants Rehber bölüm bir videomuzu izlediyseniz hemen şurada sağ üst köşede bulunmakta. Ee, onun sakallar vardı işte, hatırlarsanız orada da söylemiştim. O sakallarda, e, şey işte bebek yapıyorsunuz demiştim. Geri canlanıyorsunuz demiştim. İşte o bu oluyor. Bu pamflüt, turp, beş tane de reed, pirinç, bir tane de ip. Bununla birlikte o on kez yani on kullanımlık etrafınızdaki herkes uyutuyor. Ee, bu, bu trompetini ben sana bu size şey, e, ana gece olmuş, hemen bir meşale. Ee, şey o da domuzların sizin takip etme, domuzların sizin peşinizde takip etmesi. Aa, işte kar topu makinesi söndürüyor arkadaşlar. Şöyle sıcağı gördün mü pat durmaz. Kapatalım da böyle yakalım. Ondan sonra başka ne tanıtalım? Şöyle şu, şu kazanlar tanıtmak istiyorum. Mesela şöyle aldınız değil mi? Mesela kurbağa bacağı. Şu an kaç? iki yüz otuz bir midemiz var. iki yüz otuz. Yedik. iki yüz otuz sekiz oldu. sekiz mide verdi değil mi? Alıyoruz buna. dört tane koyuyoruz. Cook diyoruz. Bekliyoruz. Ee, şuradan da şunu, e, şunu koyalım. Bir de ek olarak iki tane şundan koyalım. Bunlar birleştirerek gördüğünüz üzere et oluşturduk. Daha deminki sekiz mide vermişti. Şu an iki yüz otuz iki değil mi? Yedik. iki yüz doksan dört oldu. Gördüğünüz arkadaşlar altmış iki mide verdi. sekizden altmış iki. sekiz, on altı, yirmi dört, otuz iki. dört tane yedik ama dört taneyi pişirdik. Bayağı bir mide verdi. Şunu alalım elimize. Şunu da storyleyelim. Ee, başka ne tanıtabilirim? Şu yıldırımların, e, bu yakına düşmemesini sağlıyor arkadaşlar. Ee, şu Chester'a gelin bakalım aletleri anlatlar. Anlatacağım aletler var mı? Ee, burada işte şu üç alet. Bir tane daha var robot kolu. Onu da bularak size dediğim kapıyı yaparak en sonuncu bölüme gidiyorsunuz.
Ondan sonra başka şurada anlatacağım. Yok. Şu çadıra yatıp uyuyorsunuz akşamleyin. E, beyin sağlığınızı yeniliyor. Fakat mideniz azalıyor. Sonuç olarak uyuyorsunuz. Sabaha çıkıyorsunuz. E, bu tarla. Tohumları ekerek şuradaki üç tane alalım mesela. Bir tane diğeri de var. iki tane alalım. iki tane aldık değil mi? Bir tane bunu aldık. Ee, bunu şey ederek, ekerek yok. Bal kabağıydı falan filan, onları çıkartıyoruz. Eğer arkadaşlar bu makineden yapmazsanız ve yaz olmuşsa vay halinize. Bakın kar fırlattı. Kuruyor, kuruyordu az daha bitkiler. O, ondan sonra şey işte başka, başka da bir şey yok arkadaşlar. Şu çiçekleri koymamın sebebi de Bee Box var. Food'da. Nerede? İşte bunlar. Ben avlayacaktım, yapacaktım bundan da dört tane arıyı bulamadım. Yapamadım o yüzden. Ee, ondan sonra onu yapacaktım. Oradan bal üretecektim. Olmadı. Arı avlayamadım. Hep kırmızı arı vardı. Neyse arkadaşlar, e, bu bölümde de bulunduğum evin ve özelliklerini anlatmış bulunmaktayım. Umarım beğenmişsinizdir. Abone olmayı ve beğendiyseniz likelamayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.